Herkese merhaba. Şimdi piyano dersinde Mary Had a Little Lamb'i nasıl çaldığımızı hatırlayalım. Önce notalarını tekrar edeceğiz. Daha sonra ritimleriyle beraber eşlikli olarak çalışacağız. Bunun için metronom çok önemli. altmış metronoma getiriyorum. Ve burada bir ritim çalıyor. Ve bu ritme uyarak mi, re, do, re, mi, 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 iki, re, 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 iki, mi, sol, sol, iki, mi, re, do, re, mi, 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 iki, re, re, mi, re, dört vuruş, iki, üç, dört. Şimdi bunu ritimlerle beraber yapalım. dört sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Harikasınız. Çalışmayı ve tekrar etmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.